Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Yeni bir seriye hepiniz hoş geldiniz. Bu yeni serinin ilk bölümlerinde şu an benim bu çektiğim videoyu izliyor olacaksınız. İlk bölümlerden sonra artık bu videoyu e, koymamaya başlayacağım e, serinin bu bölümlerine. Şimdi nedir bu seri? Çok kısa bir açıklama yapacağım bu seriyle alakalı. Ondan sonra sizi benimle baş başa bırakacağım, videoya geçeceksiniz. Şimdi şöyle bir şey, bu seride izleyeceğiniz videolar benim canlı yayında oynadığım oyunlar olacak. Canlı yayında oynadığım oyunlar olacağından dolayı ara sıra canlı yayının o canlı sohbetiyle e, iletişimde olacağım. Bundan dolayı hani e, bu kimle konuşuyor lan falan filan olmayın. Onu size söyleyeyim. Aynı zamanda dereceli oyunlarda canlı yayında hani gelip canlı yayını izleyen rakipler için bizim için hiç adil olmadığı için hani mesela ben orman oynuyorum. Adam mini haritayı falan her şeyi görüyor. Ondan sonra üzüyor beni. Bu tarz şeylerden dolayı mini harita kapalı olacak. Ee, ya kapalı oluyor canlı yayında. Sizin burada izlediğinizde de canlı yayın tekrarlarında mini harita yine kapalı olacak bundan ötürü. Ee, başka ara sıra ee, bağış ve abone bildirimleri vesaire vesaire olacak. Hani dediğim gibi onları okuyup onları cevaplıyorum. Canlı yayın, canlı yayında yaptığım şeyler bunlar. Ee, budur. Hani e, elimden geldiğince canlı yayını kaçıranlara şöyle keyifli bir seyir e, zevki yaşatmak izle, istedim. Güzel güzel hazırlayacağım. Parça parça sizlere atacağım. Bu e, şu an izlediğiniz iki dakikalık kısa giriş videosunu da önümüzdeki bir iki bölümde daha koyarım. Ondan sonra artık koymam. E, kuş yuvadan <laughs> uçar gider mi? Artık e, yapacak ya, sonuçta alışırsınız size seriye. Evet, hepinize iyi seyirler diliyorum. Sizi benimle baş başa bırakıyorum. Bay bay. Şöyle chat'i yukarı alayım gençler, size bir e, sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hani söverler meverlerse indiririm chat'i. Öyle yaparız. İyi oyunlar dileyelim o zaman biz de Lee Sin gibi. Fitlerseniz sevinirim. <laughs> Abi üç yüz ping var diyor. Kes kes acıma serideyim diyor.
<laughs> İki tane seri var şu an.
Bizim takımdan iki kişi seri de.
Rengar'ın ligi ne acaba şu an? Şunun.
Ee, geçen oyun sanki Diamond vardı bir iki tane.
Z dostum ya. Efendim. M R per level mi? M R sıfır. Ün sayfam sayısı az maalesef. C D R var. Aynen. Ee, Rengar plat birmiş. Okey. <clears throat> Ee, ilk Q vereceğim. Adamı dürtmeye uğraşacağım. Paso seviye birde. Adamlar mı geldi?
Yo.
Ha, ben de bir şey oldu sandım. Adamda da yirmi sekiz zırh var. Onun da zırhı düşük. Benim de büyü direncim yok. Sıfır. Büyü direnci konusunda sıkıntı yaşayacak gibi olursam alacağım ilk eşya sihir içen olacak. Ee, eğer bir sıkıntı yaşamazsam duruma göre. Oo, minyonun canı kaç kaldı ya? sekiz kaldı minyonun canı. Öldü.
Azir için çok da şey değil ya. Sihir için. O oto atak saldırı şeyi olduğu için, hero'su olduğu için.
Ne bileyim, o askerleri yine o kalkandan emecektir ama. Şey olmaz mı öyle?
Yani muhtemelen ama burst yok, bir şey yok. Bence çok rahat alırsın ya.
Bakalım ya. Ya ben de öyle düşünüyorum da.
beş nokta beşten sonra Azir'in win rate'i yüzde otuz beşe falan düştü.
Bayağı aynen leşlediler.
Bayağı leşti.
Biraz minyon kaçıracağım. Hani o da şu an iki minyon farkı var aramızda. O da kaçırıyor. Ah, o da kaçtı. Güzel üç oldu. What? Ha, güzel. Takas oldu. Takas olması güzel. Jax ve Rengar aynı anda kasarsa Rengar daha çok iş yapacak çünkü. Von iki lira bağış yaptı ve dedi ki abi iyi yayınlar, kamerayı haritayı kapatacak şekilde küçültür müsün? Bu şekilde bence çok büyük ve kötü görünüyor demiş. Ee, hayır maalesef bağışın için teşekkür ediyorum. Şu anda e, overlay ve diğer her şey gayet yerinde ve güzel. Mini haritayı da göstermememin sebebi karşı takım izliyor çünkü. Bu da adil bir maç olmuyor benim için. Ondan dolayı mini haritayı kapatıyorum. Bu adam çok dürtüyor ya. Öldüm mü lan? Flash atmasaydım iyiydi aslında ya. Çok panik yaptım.
Leşin geldi, hadi bakalım. Güzel. Güzel, adamın sıçrasını aldık. Ee, hoş oldu ya şu an. Canı da çok düşük ayrıca. W'm geldiğinde belki kesmeyi bile deneyebilirim. Vur, vurursam tabii. Aa! Karşının ormancısı Seju. Hmm. Lan. Güzel. Lan. Hmm. Güzel. Ee, alt olduğumuzda ben daha avantajlı olacağımı düşünüyorum. Ultisinden kaçabilirim çünkü. Eğer ultisinden kaçarsam zaten her şey G G olur. Sihir için alacağım ya. Sihir için alacağım çünkü Sejuani'nin baskınından da büyü direnci istiyorum biraz. Vuruyor biraz. Çok da az vurmuyor. Seju yukarıda. yirmi dokuz milyona yirmi sekiz milyon. Çok eşit gidiyoruz şu anda. Azir'le. Bu arada Azir burada değil. Ejderdeler mi? Değillerdir herhalde.
Sanmıyorum ya.
Seju Sejuani de yukarıda gözüktü.
Bizimkiler B'ye gitti çünkü. Olmadı çalarım. <laughs>
<laughs> En kötü çalar.
Anca çaları.
Sen de anca çaları Emre. Ah! Ah! Çürütüyor ya.
Sana gank geliyor.
Wow. Flash'ı yok var ya bunun, keseriz. Altı da olmadı.
Bende de exhaust yok.
Totemli galiba orası.
Ha, evet muhtemelen.
Ah, ne oluyor orada?
Umarım zıplar onun üstüne ya.
Zıplarsa G G de. Sanmıyorum zıplayacağını.
Güzel. Sen beni dövüyorsan ben de seni döveceğim kardeş. Bu işler böyle.
Seju toptaydı.
Ultisi geldi. Şurayı totemlersem güzel olur. Aynen.
Eyvahlar olsun. Graves.
Ne oldu?
Çok dayak yedi ya. Lane'e gelir gelmez.
Jax ittirmeye devam edecek mi? Bu önemli tabi burada. Aynen etmedi. Bunu kaç kere kesmişler ya? Canına bak. Ah! Adam çalda beklemiş ya. Mallık yaptım. Ağır mallık yaptım hem de. Çok kötü oynadım ya. Azir şurada. Üf, benim hatam. Üç kişiler.
Uuu, herkes orada.
Ya çok kötü oynadım be.
Lee Sin gold mu bekliyor?
Kaçar mı? Kaçarsa güzel. Aa! Q'sunu vuramadı. Lee Sin A F K galiba.
Lee yok evet. Duruyor sadece orada.
Aynen. Bir de dört level. Bayağıdır duruyor.
Hoş değil. Hiç hoş değil.
on iki milyonda. Sejuani'nin çok önündeydi. Kusura bakma benim hatam. Çok ağır yanlış oynadım orada. Lee Sin geldi sonunda. Güzel gelmesi de bir şeydir. elli yedi milyona elli dört milyon. Seviye olarak da ben sekiz olacağım şimdi. Ağır ittireceğim. Ee, ejder mejder aksiyonlara katılabilmem için.
Geleyim mi aşağı? Ultisi var onun bu arada, yeni geldi. Geliyorum ya. Oo çok güzel. Abi çok güzel hasar yiyor. Geldim.
Çok güzel.
Wow baby!
Harika.
Yapma lan. Var mı ki? Hadi be Graves. Vurmasaydı iyiydi. Ah güzel güzel. Yalnız var ya. Faker! Faker Senpai. Oo.
Şu da hazır.
Aynen.
Tertemiz.
Güzel. Çok güzel be.
Drake'i de alalım.
Hepsi öldü. Şu kuleyi kıralım mı be? Siz Drag'a girin, biz de kuleyi alalım Graves'te. Kır kır kır. Kırdık kuleyi değil mi?
Rengar oraya gidiyor.
Güzel. Uf, Rengar orada çünkü Jax sıkıntı. Jax büyük sıkıntı. Yalnız onun öyle yakın, yakın kalmaması lazım. Jax çok sıkıntı çünkü. Asist aldım, güzel. Oho, ejder de aldık. Temiz be. dört asist, bir ejder, bir kule. Bir gank oyun değiştirir. Takımca oradaydık bir de, o güzel oldu ya. Ee, bu el ilk önce Hydra almayacağım. Mahvolmuş alacağım. Çünkü karşıda Kalista var ve Kalista'yı yavaşlatmam lazım. Yavaşlatma ihtiyacınız olduğunda ilk önce mahvolmuş almanız daha mantıklı olur. Başlayacağım senin ultine. Smoke Troll yirmi. Eyvallah Emre, teşekkür ediyorum abone olduğun için. Sağ ol. Thank you very much. Teperim geri kaçtı.
Wow.
Ölür mü? Aa! Aa! Lan!
Lee'sin. Q tutmadı.
Leşin ne yapıyorsun? Vur Q'yu. Vur Q'yu. Abi.
Canlara bak ya şurada.
İzle. Za! Rekt boys. Keyif. Bu arada Emre, ee, sana buradan suyumu yolluyorum. Teşekkür ederim abone olduğun için. Eyvallah.
Smoke Troll bu arada e, abone olan arkadaşımız çok e, uzun süredir takipçimiz. Hatta bu yayınlarda değil, daha önceki e, eski yayınlarımızdan beridir bizimle olan bir arkadaş. Şimdi kaç para lazım bize? yedi yüz. on beş saniye var ultime. Ya yürü git. Uuu.
Azir go.
Aynen.
Temiz.
Ulti atmama gerek yoktu galiba da.
Olsun, şeklin yeter.
Aynen. Şanımız yürüsün. <laughs> Abi lan bu kafa attı.
Umarım zıplar ya.
Wow, adamım dikkatli ol.
Never. Bizde öyle şeyler yok.
Enerjim çok düşüktü ve ultim yoktu. Yoksa her türlü girerdim. Q'lar güzel can yakıyor benim ya. Aa, alırız orayı. Go go. Aa, o nasıl tutar ya? Aman yarabbim. Güzel.
Easy.
Ultim halen yok benim. Aa! Küçük.
Ya kılık falan yok. Neyse öldü.
Güzel güzel. <laughs> Bak bu benim gölgeye vuruyor.
Lee Sin tekme attı senin gölgene.
<laughs> Gölgeye vuruyor bu da. Manyak herif. Şu büyü direnci ayakkabısını kasacağım gençlik, çünkü çok fazla kitle kontrol efekti var ve ben Morgana'nın bütün Q'larına kafa atıyorum.
Hmm, on bir olduğuma göre bir şeyler yapabileceğimi düşünüyorum. Bak ya, kabız mısın arkadaş? <sighs> Ne yapıyoruz? Oo, temiz. O adam dead. Lan.
Abi.
İlla flash mı atak? İlla flash mı atak? Neyse. <laughs> Görmediniz diyor Graves.
<laughs> Görme.
<laughs> Efsane ulti. Enerjim bitti ya. Bir sünükurs mu yesem? Sağ.
Wow.
Rengar geliyor. Hadi bakalım. Girelim mi şuraya ya?
Dönecektim ama geliyorum ya. Ultim geliyor. beş saniye var.
Benim ultim yok. Ne dürttü lan bu? Lan!
Allah Allah. İnsek.
Wow! Jax burada. Tırsıyorum.
Ama gitti.
Ulti açtı Jax.
Tamam. Exhaust'um var.
Ah! At bence. Jax şu an damage makinesi. Fazla kasmış ya. Wow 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 adamım.
Oo, Rengar.
Onu görmediniz gençler. Sadece siz ve ben. Baş başa.
Adam satış.
O W'yu görmediniz.
<laughs> My bad diyor.
Wow. <laughs> Çok <laughs> ciddiyim. Ben bir yoğumu kasabilirim artık çünkü yetişmekte zorlanıyorum oraya buraya.
Ee, ping geçene kadar normal takılalım. Nasıl fikir? Biraz daha yavaş oynarız. Daha yavaş oynarız. Adamların da A P'si yok ki. Azir mi A P? Adam hasar, bir bana hasar çıkartıyor galiba şu an Azir. Maviyi ben alsam efsane olur be. Harbi efsane olur. Harbi efsane olur. Aa, eyvallah. Eyvallah. Ultim var şu an, bir, bir şeyler yapmayı planlıyorum. Ee, Azir'i alıp çıkabilirim belki ya. Abi şunun...
beş kişi toplansın. Bir beşli ulti tutturayım da çıldıralım.
Hadi bakalım. Yalnız önemli olan şu an Jax. Ee, çok ağır hasar çıkartıyor.
Güzel.
Yapma yapma yapma. Sakın yapma onu. Manyak herif. A P mi kasıyor Seju? Seju A P kasıyor. Abi şu anda o kadar O P orman eşyası varken gidip A P veren orman eşyasını almak. Şuraya tarayıcın var mı? Ya da pembe totem.
<laughs> Nereye?
Buraya. Güzel. İttirelim mi biz yukarıyı? Siz or burayı oyalayın.
Olabilir. Biz zaten hemen takılıyoruz.
Ama şey yapmayın. Savaşmayın.
Dedin ve herkes <laughs> oraya gitti. <laughs> Sadece ben varım burada.
Wow.
Ama tek başıma tutarım herhalde dört kişiyi.
Şah'ın yürüsünü tutarsın.
Tamam, şimdi size geliyorlar.
Abi tıklayamadım. Geliyorlar mı? Giriyor muyuz? Girebiliriz.
Kalista'yı aldım.
Öldü. Güzel çıkarttık ya.
Easy.
Za o da bana geldi. Rekt. Üç gölge var ya orada, iki gölge bir ben, alan hasarı keyif. Sur verdiler. G G diyoruz gençlik. Evet, ee, serinin son maçına yak geldik serinin. Yani ee, aynen kazanırsak.
Kazanırsak tabii.
Şöyle bekleme ekranını alalım sizde. Evet. Ben bir tuvalete gidip geliyorum. Verilen hasarlara bir bakacağım. Hmm, bayağı aşağıdayım bu sefer ya. Doğal olarak çok bir şey yapamadım.